Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yaklaşık 2 dakika içerisinde bir kitap modelliyoruz. Sonrasında internette bulduğumuz kitap kapağı görsellerini modellediğimiz bu kitaba yerleştirip Rigid Body simülasyonu çalıştırarak buradaki animasyonu render alıyoruz. A ve X tuşlarını kullanarak sahnemizdeki objeleri siliyoruz. Shift A tuşuna basarak sahnemize bir adet küp mesh ekliyoruz. Eklediğimiz bu küpe Tab tuşuna basarak Edit moda geçiyoruz. S ve Z tuşlarıyla Z ekseninde küçültüyoruz. Hemen ardından S ve Y tuşlarıyla Y ekseninde küçültüyoruz. 2 tuşuna basarak kenar seçim moduna geçiyoruz ve orta kenarından bir yeri seçip CTRL R tuşuyla loop cut uyguluyoruz. Uyguladığımız bu loop cut'ı G ve Y tuşlarıyla Y ekseninde birazcık kaydırıyoruz. Şimdi kitabımızın orta kısmındaki alanların tamamını seçip P tuşuna basıp Selection butonuna tıklıyoruz ve kitabımızın orta kısmını ayrı bir nesneye dönüştürüyoruz. Şimdi kitabımızın kapak olacak kısmına tıklayıp Tab tuşuna basarak Edit moda geçiyoruz ve texture eklerken işimizi kolaylaştırması için seam eklemeye başlıyoruz.
Diyoruz.
İlk başta kitabın ön yüzünü seçtim.
İlk
U tuşuna basarak Mark Seam'e tıkladım. Aynı işlemi kitabın alt kısmı için de yapıyorum. Ve kitabın orta kısmında bulunan alanın tamamını seçip F3'e basıp Select Boundary Loops diyerek kenar seçimlerini yapıyorum ve U tuşuna basıp tekrardan Mark Seam'e tıklıyorum. Şimdi Object moda geri dönüp kitabın kapağına bir adet Solidify Modifier Offset kısmını -1 değil de 1 yapıyorum ki kitabı kalınlaştırırken kalınlığı dışarı doğru verelim.
tıklıyorum. Uyguluyorum.
İstediğiniz kalınlığı kitabınıza verdikten sonra Modifier kısmına mouse'unuzu getirip CTRL A tuşuna basarak Modifier'ı kitabımıza uyguluyoruz.
Kalıyoruz.
Kalınlık vermeden önce Mark Seam işlemini yaptığımız için kalınlık verirken eklenen geometriye bu Mark Seam işlemi de dahil oldu. Şimdi kitabın orta kısmındaki objeyi seçiyorum ve SX diyerek X ekseninde birazcık küçültüyorum. Hemen ardından Edit moda geçip kitabın orta alanında bulunan yüzeyleri seçiyorum ve G, Y tuşlarıyla Y ekseninde birazcık geriye çekiyorum.
Küçültüyorum.
Şimdi kitabın kapak objesine geri tıklayıp Edit moda geçiyorum ve ortaya bir adet CTRL-R ile loop cut uyguluyorum.
Uyguluyorum.
Kesik attığım bu kenarı seçip CTRL-B ile bevel uyguluyorum ve iyice kenarlara doğru genişletiyorum. Şimdi kitabın kapak kısmına Subdivision Surface uygulamadan önce keskin kalmasını istediğim yüzeylere birer adet loop cut uygulayarak kenarlara doğru çekiştiriyorum.
C.
2 adet kitabın ön yüzüne, 2 adet kitabın ortadaki bulunan kısmına, 2 adet de kitabın alt kısmına. Ekstra kenarlarımızı ekledikten sonra Object modda kitabımızın kapak kısmına bir adet Subdivision Surface Modifier ekliyorum. Şimdi kitabın sayfaları olacak olan ortadaki nesneye tıklayıp Edit moda geçiyorum. Aynı kitabın kapak kısmına yaptığım gibi keskin kalması istediğim kenarlara loop cut uygulayarak kenarlara doğru iyice çekiştiriyorum. Kitabın ön yüzündeki keskin kısmının sağ ve sol taraflarına ikişer adet, sayfaların arka tarafa bağlantı olan kısmına da birer adet loop cut uyguluyorum. İşlemin ardından ortadaki bulunan objeye de Subdivision Surface Modifier ekliyorum ve iki objemin de Subdivision Surface level'larının 3 olduğundan emin oluyorum. Şimdi kitabımıza materyal eklemek için yukarıdaki Shading tabımıza geliyoruz. Sol tarafta bulunan klasörlerle ilgili alanımızı kapatıyoruz.
Geliyoruz.
Şimdi sahnemize yandan bakıp kitabımızı oluşturan iki nesneyi seçiyoruz ve cursor'ımızı kitabımızın tam alt kısmına denk gelecek şekilde kitabımızın parçalarını Z ekseninde yukarı kaldırıyoruz. Shift A, Mesh, Plane tıklayarak Kitabımıza zemin hazırlamak üzere bir adet plane oluşturuyoruz ve S tuşuyla plane'imizi iyice büyütüyoruz. Şimdi sağ taraftaki render ayarlarından render motorumuzu Cycles'a getiriyoruz. Render device olarak GPU seçiyoruz ve viewport ve render sample'larımızı biraz düşürüyoruz. Şimdi en sağ üstteki render butonumuza basıyoruz ve ekranımızı real time render moduna getiriyoruz. Sahnemizde ışık olmadığı için karanlık gözüküyor. Şimdi Shift A tuşuyla light kısmına geliyoruz ve bir adet area light ekliyoruz. Sonrasında yukarı kaldırıp boyutunu büyütüp gücünü arttırıyoruz. Sahnemize yandan bakıyoruz. Eklediğimiz ışığa birazcık açı vererek ışığın yandan gelmesini sağlıyoruz. Şimdi kitap kapağımızı seçerek New Material diyerek ilk materyalimizi ekliyoruz. Bir adet Image Texture ekledik. Buraya Pinterest'ten indirip sonrasında yapay zeka kullanarak çözünürlüğünü arttırdığımız kitap kapağı görsellerinden bir tanesini ekliyoruz. Şimdi kitabı modellerken en başında da ayarladığımız Mark Seam'lerin de yardımıyla UV'lerimizi ayarladığımız görsel kapağına denk getirmeye çalışıyoruz. Bu işlemi yaparken Edit modda L tuşunu kullanacağız. Bu tuşu kullanırken sol altta açılan menüden ayarlarımızı Seam ayarlarına getirmeyi unutmayalım. Kitabımızın ön kapağı, orta kısmı ve arka kapağı olmak üzere her biri için ayrı ayrı L tuşuna basıp Mark Seam'le ayarladığımız bölgenin seçimini yapıyoruz ve sol alttaki UV editör kısmından S, Y ve SX tuşlarını kullana kullana daraltıp uzatarak doğru konuma getirmeye çalışıyoruz. Kitabımızın kapak kısmındaki geometrinin internetten indirdiğimiz görsele denk getirme işlemini tamamladıktan sonra shader alanına geliyoruz ve roughness, parlaklık ve matlık ayarını ayarlamak için bir adet color ramp ekliyoruz. Image texture'ımızın çıktısını color ramp'imize bağlıyoruz ve color ramp'in çıktısını da BSDF'teki roughness değerine takıyoruz. Bu sırada ilk baştaki color ramp'imizi Shift ile kopyalayarak bump node'umuz için kenara ayırıyoruz. Roughness'a bağladığımız color ramp'in değerleriyle oynayarak parlaklık ve matlık ayarını göz zevkimize göre ayarladıktan sonra daki color ramp'imizi bump node'umuzun height kısmına bağlayıp bump node'umuzun normal çıkışını da BSDF'imizin normaline bağlıyoruz. Şimdi bump node'umuzun distance ayarı ile oynayarak kitabımıza kabartma görünümü vermeye başlıyoruz. Roughness ve bump ayarlarımızdan memnun olduktan sonra orta kısma geçiyoruz. Sayfalar için modellediğimiz objeyi seçiyoruz ve New Material tuşuna basarak yeni bir materyal ekliyoruz. Sayfalar için shader alanımıza bir adet Wave Texture ekliyoruz ve eklediğimiz Wave Texture'ın üzerine tıklayarak CTRL-T ile otomatik mapping node'larımızı uyguluyoruz. Sayfalarımızdaki bu dikey çizgileri mapping node'umuzdaki rotasyon değerlerinden doğru olanı 90 derece çevirerek yatay çizgilere dönüştürüyoruz. Şimdi ise Wave Texture'ımızın scale değerini arttırarak çizgi yani sayfa sayımızı arttırıyoruz. Hemen peşinden distortion değerimizi birazcık arttırarak sayfalarımızın dümdüz gözükmesini engelliyoruz ve biraz kirlilik veriyoruz. Wave Texture çıkışımıza BSDF ile arasına bir adet color ramp ekliyoruz ve buradaki renkleri değiştirerek sayfalarımızın rengini ayarlıyoruz. Kitabın iç kısmındaki alanların seçimini yapıp onların UV'sini de istediğimiz bir renge sürükledikten sonra materyallerimiz tamam. Şimdi kitabımızın önce iç kısmını sonra dış kısmını seçiyoruz ve CTRL-J ile birleştirerek tek bir obje haline getiriyoruz. Shift D ile kitabımızı kopyalıyoruz ve başka kitaplar yapmak üzere tekrar materyal kısmına geliyoruz. Burada işlemlerimize başlamadan önce kopyaladığımız iki kitapta aynı materyale sahip olduğundan dolayı Slot kısmında iç ve dış kısmını seçerek iki materyalimizi de kopyalayarak yeni materyaller yapmayı unutmuyoruz. Şimdi yeni kitabımızın materyal kısmındaki Image Texture'ın Open Image kısmına basarak yeni bir kitap kapağı ekliyoruz ve bu kapağımızın UV'lerini kontrol ediyoruz. UV editör kısmından yeni eklediğimiz görselin seçimini yapıp UV'lerimize buradan bakıyoruz. Eski kitap kapağı ve yeni kitap kapağı görsellerimizin yapısının ne kadar benzer olması buradaki UV sürecini o kadar kolaylaştıracaktır. Kitap görselimizi yeni kitap kapağı görselimize oturttuktan sonra slot kısmına basarak ikinci materyal, yani sayfaları temsil eden materyalimizi açıyoruz ve ilk kitapla birebir aynı olmaması amacıyla renk değiştiriyoruz veya Wave Texture'daki scale değerimizle oynayarak sayfa sayısını arttırıp azaltıyoruz. Eğer istersek iki kitabımızın da birebir aynı geometriye sahip olmaması için yeni kitabımızın seçimini yapıp Edit Mode'da Z tuşuna basarak Wireframe moda geçiyoruz. Burada kitabımızın kavisini, kalınlığını veya uzunluğunu değiştirmek için oynamalar yapmaya başlıyoruz. Evet, bu şekilde ilk yaptığımız kitabı kopyalayarak yeni bir kitap oluşturduk. Önce farklı bir image texture ekleyerek farklı bir kitap kapağı uyguladık. Sonrasında UV'lerimizi düzelterek bu kitap kapağı görselini geometrimize tamamen oturtturduk. Son olarak Edit modda kitabımızın belirli vertexlerini kısaltıp uzatarak kitabımızın kalınlığı veya uzunluğuyla alakalı değişiklikler yaptık. Şimdi Pinterest'ten ne kadar kitap kapağı topladığınıza göre bu işlemi tekrarlayarak çeşit çeşit kitaplar oluşturabilirsiniz. Ben 6 adet kitap kapağı görseli toplamıştım ve bu işlemi 6 kez tekrarlayarak 6 çeşit kitap oluşturdum. Şimdi bu oluşturduğum kitaplarla ilgili küçük bir animasyon yapmak için yukarıdan Layout'a basıyorum ve Solid moda geçiyorum. Kitaplarımın hepsini Shift S Selection to World Origin diyerek dünyamın merkezine getiriyorum ve sahneme yandan bakıp kitaplarımın hepsini üst üste gelecek şekilde dizmeye başlıyorum. Devamında ise kitaplarımın tamamı seçiliyken F3 tuşuna basıp Randomize Transform komutunu çalıştırıyorum. Sol altta açılan menüden Z rotasyon değerini birazcık arttırarak kitaplarımın hepsinin Z rotasyonunun birbirinden farklı olmasını sağlıyorum. Üst üste dizdiğim bu kitapların tamamını seçip Shift D ile kopyalayarak GZ deyip Z eksenine biraz yukarı kaldırıyorum. Yukarı kopyaladığım kitaplarımı tekrardan 2-3 kere kopyalayarak kitap sayımı iyice arttırıyorum. Yukarıya kopyaladığım kitaplarımın tamamını seçip tekrardan Randomize Transform komutunu çalıştırıyorum. X, Y, Z lokasyon değerleriyle oynayarak kitaplarıma birazcık çeşitlilik sağlıyorum. Şimdi kitaplarıma Rigid Body simülasyonu çalıştırıp bir kitap yığını oluşturmadan önce masamı tamamlamayı ve materyalini vermeyi unuttuğumu fark ediyorum. Masama geliyorum, Edit modda bir tuşuna basıp Vertex Selection modunda CTRL Shift B diyerek noktaların hepsine bevel uyguluyorum. Mouse tekerleğimi arttırarak masamı yuvarlak görünüme dönmesini sağlıyorum.
Hemen materyal kısmına dönüyorum ve iki adet noise texture'ı birbirine bağlıyorum. Aralarına bir adet color ramp ekleyip bu color ramp'in renklerini masa rengine çevirmeye çalışıyorum. Roughness ve normal değerimiz için birer adet daha color ramp ekleyip bunların çıkışını BSDF'imize de bağladıktan sonra masamızı böyle cilalı parlak bir renge gelmesi için ayarlarını oynuyorum. Son olarak masama kalınlık kazandırmak için edit moda geçiyorum ve çevresini seçip E tuşuyla aşağı doğru extrude ediyorum. Birkaç kere aşağı doğru extrude ettikten sonra ortada bulunan alanın seçimini yapıp CTRL-B ile bevel atıyorum. Şimdi rigid body simülasyonu için sahnede ışık hariç her şeyin seçimini yaptıktan sonra sağ taraftaki fizik tabına gelip Rigid Body'ye tıklıyoruz. Sonrasında mouse'umuzu ekrana getirip F3 Copy from Active diyerek Rigid Body simülasyonumuzu tüm objelere ekliyoruz. Son olarak masamıza tıklayıp masamızın Rigid Body type'ını pasif olarak değiştiriyoruz. Timeline editördeki çubuğumuzu sıfıra getirdikten sonra Space tuşuna basarak simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Ve evet, şimdi en keyifli olan kısma geldik. Sahnemize farklı açılarda birkaç ışık daha ekleyip bir adet de kamera ekledikten sonra render alma vakti. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen veya kendi projende bu videoda öğrendiğin herhangi bir bilgiyi kullanacaksan bu tarz içeriklere devam edebilmem için videoyu beğen ve kanalıma abone ol. Video hakkındaki yorumlarını da bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.